Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, Kasım iki bin yirmi iki burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay on birinci evinizi aydınlatacak. Bu da ne demek? Sosyalsiniz, sosyalsiniz, sosyal ötesisiniz <laughs> yani. Anormal bir etkinlik, e, gündeminiz olacak Kasım ayı boyunca. Dolayısıyla yeni insanlarla tanışacaksınız, geçmiş bağlantılarla tekrar bir araya gelebilirsiniz. E, network için yeni ilişkiler geliştirebilirsiniz. E, tabii ki ilişkiler anlamında da yeni insanlarla tanışabilir ya da geçmişten yeni gelen ge-, insanlarla, e, tekrar görüşmeye başlayabilirsiniz. Şimdi, e, bu transit aynı zamanda her türlü grup ve takım aktivitelerinde ne yapıyor? Destekliyor. E, dolayısıyla böyle takım olarak, grup olarak da etkinliklere yine katılma olasılığınız çok yüksek. İnternet üzerinden de olabilir bu. Bir takım workshoplar ya da işte ne bileyim, e, etkinlikler, konferanslar gibi. Ee, bunun haricinde yine bu dönem, yani Kasım ayı, teknoloji ve sosyal medya ile olan ilişkinizi de değerlendirmek ve ayarlamak için çok iyi bir dönem. Ee, yeni arkadaşlıklar edinebilirsiniz yine sosyal medya üzerinden ya da bazılarını çıkartabilirsiniz. Yani tekrar bir revize söz konusu. Ee, çevrim içi flörtler olabilir. Yani ben bilmiyorum, çok sevmiyorum ama yapabilirsiniz. <laughs> Öyle söyleyeyim, çünkü böyle bir potansiyel taşıyor yine Kasım ayları. E, flört çok ön planda olacak. Geçmişten romantik bir ilişki tekrar önünüze gelebilir ama, e, yani geçmişe rağbet olsaydı diyeyim, siz gerisini getirin, öyle olmuyor maalesef. Yeni bir aşk da tabii ki gündeminizde olabilir bu bağlamda. Şimdi topluluk etkinlikleri dedik, projeler dedik, tabii ki bir arkadaşınız aracılığıyla da çok güzel bir projeye dahil olabilirsiniz ya da bir etkinliğe dahil olabilirsiniz. Ee, özellikle Kasım ayında bir arkadaşınız ya da bir ne bileyim meslektaşınız sizi biriyle tanıştırmak istiyorsa, gel şu toplantıya katıl, bak biri var buralarda ya da işte bak aa, yanımda kim var ya, gelsene sen de yemeğe falan gibi böyle bir teklifte bulunuyorsa direkt atlayın. Çünkü evet dediğiniz takdirde tanışacağınız yeni kişinin sizin hayatınızdaki rolü özellikle bu ay çok büyük olabilir. Hiç beklemediğiniz yepyeni bir vizyon, yepyeni bir iş, yepyeni bir proje bu bağlamda gelebilir sevgili oğlaklar. Şimdi bu ay e, sizin için vurgulanan e, bu alan aynı zamanda buluşları ve fütüristik fikirleri de yönetir. Telif hakları, patentler ya da bunun gibi diğer şeyleri araştırmak için de iyi bir dönemdesiniz. İnternet tabanlı projeler dahil olmak üzere. Şimdi astroloji çalışmaları için de aslında çok uygun. Çünkü yine on birinci evle alakalı o da. Böyle biraz daha astroloji ilginiz bu ay artabilir, aklınızda olsun. Ee, tabii on birinci ev aynı zamanda büyük hayallerin evi. Çok güzel hayaller kurup, kurup gerçekleştirmek için neler yapabileceğinizi de düşünebilirsiniz. Şimdi Kasım iki bin yirmi iki Eylül'de başlayan işte tutulma mevsiminin e, aslında biraz devam niteliği taşıyor. yirmi beş Ekim'de iki derecede Akrep'te güneş tutulması, sekiz Kasım'da on altı derecede Boğa'da ay tutulması söz konusu olduğu için tutulma mevsiminin etkileri, yani gölge dönemleri hala devamlılık gösterecek. Ee, Eylül'de de başlamıştı. Bayağı uzun sürecek yani bu. Ee, tabii ki yine yeni başlangıçlar, sonlanmalar, işte bir takım dönüşümler ya da işte yön değişiklikleri gündemimizde olacaktır. Ekim'in Ekim tutulmasının etkileri aslında Kasım ve hatta Aralık boyunca da devam edecek. Ee, şimdi finans alanında büyük haberler, büyük olaylar gündemde olabilir, aklınızda olsun. Sizin de yani böyle spekülatif yatırımlarla ilgili biraz böyle gözlerinizi açın derim. Ee, yine otuz Ekim'de Mars artık geri hareketini resmen başlattığı için e, bu e, gelgitleri çok daha güçlü hissedeceğiz bu bağlamda. Neler olacak? Bitmemiş işleri temizlemek gerekecek, düzenlemek gerekecek ya da gözden geçirmek gerekecek. Bu arada bunları yapın derim. Akrep enerjileri yine var bu ay. E, bu da ortaklık sektörünü aydınlattığı için biraz daha böyle partnerinizle ilgili problemler ya da iş, iş ortağınızla ilgili problemler varsa çözümlerini yine bu ay rahatlıkla bulacağınızı belirteyim. Kasım ayının ikinci yarısında Yay burcu enerjileri biraz daha baskın hale gelecek. Burada biraz daha ilham ve eylem aslında bunu ifade ediyor. Yay burcu etkisi. Dolayısıyla yazma, yayıncılık, seyahat, diller, yani dil öğrenmek, işte kültürel bir takım faaliyetlerde bulunmak, uluslararası ticaret ya da göçmenlik gibi konular gündeminizde olacaktır. yirmi üç Kasım'da Yay burcundaki e, bu durumun, e, yani bu yerleşimin haricinde bir de Jüpiter artık direkt harekete geçtiği için, e, doğrudan olan harekete geçtiği için canlılık, umut ve coşku ile ilgili temalar hız kazanacaktır. E, Temmuz'da böyle unuttuğunuz bir iş varsa, bir proje varsa yeniden canlanabilir. Bu ay aklınızda olsun. Özellikle Temmuz'un sonuna doğru e, biten bir şey varsa tekrar geri gelebilir. İkizler Burcu'ndaki Mars da yoğun programınızı biraz daha yine eğlenceli kılacaktır sevgili oğlaklar. Evet, şimdi genel anlamda bakacak olursak e, en önce onu söyleyeyim, çok mutlu olacaksınız. Bütün arzularınızı yerine getirmenize yardımcı olacak çok iyi bir gelir akışına sahip olacaksınız sevgili oğlaklar. Şimdi hedefleriniz varsa bunları da gerçekleştiriyorsunuz. Ee, çok mutlu olacağınız, çok eskiden dilediğiniz bir dileğin de gerçekleştiğini yine görebilirsiniz. Ee, bu bağlamda da tabii biraz daha böyle mutlu olacağınız için maneviyat ve meditasyon yolunda ilerleyebilirsiniz. Aile içi çalkantılar biraz böyle gündemde ama onu da belirteyim yani. Rakiplerinizden daha güçlü olmak için biraz daha böyle kendinizi ortaya koyacağınız bir ay olacak sizler için. Şimdi kariyer açısından çok olumlu bir ay. Özellikle işte e, Venüs, Merkür ve Güneş'in e, ve tabii ki Kuzey Ay, şey, Güney Ay düğümünün de etkisiyle Ve Satürn'ün yardımıyla diyeyim aslında iş yerinde, e, iş baskınız olacaktır. Çok büyük, e, ve zorlu görevler yapmak zorunda kalabilirsiniz ama üzülmeyin. Çünkü, e, zaten yetenekli olduğunuz için ya da yapabildiğiniz için bu işler size veriliyor. Bu, bu şekilde bakmakta fayda var. Yani biraz böyle fazlaca çalışacaksınız yani. Ama özgüveniniz de artacak bu nedenle, onu da belirteyim. E, ve bu kadar iş yaptığınız ve çalıştığınız için bu durumda iş yerindeki konumunuzu güçlendirecektir. Ayın on üçünde de, e, özellikle iş yerinde bir değişiklik fırsatı elde edebilirsiniz. Ya da işte uzun süredir iş değiştirmek istiyorsanız, e, ayın on üçü ve sonrasında çok daha iyi bir takım fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. E, ama mevcut işinizde kalacaksanız da mevki de bir farklılık olabilir. E, özellikle kıdemlilerinizle, üstlerinizle ilişkileriniz biraz daha iyi olacak bu ay. E, bunun haricinde özellikle ayın başı iş yapan, yani iş kadını ya da iş, iş adamı olan oğlaklar için çok çok iyi. E, işinizde yine daha iyi performans göstermek için, e, farklı şeyler yapmakta ya da farklı şeyler denemekte yine sizin işinize yarayacaktır. Şimdi finans alanına bakacak olursak çok çalışacaksınız. Çünkü niye? Çok para kazanmak istiyorsunuz. Ee, şimdi burada masraflarda da bir azalma olacak aslında bu ay. Dolayısıyla siz finansal cephede kendinizi bu ay çok çok iyi hissedeceksiniz. Yani çok güzel paralar geliyor ve siz, e, harcamayı azalttınız. Gerçekten gelirinizde ani bir artış gibi bir durum söz konusu olabilir. Birden fazla kaynaktan para akabilir size ve, e, finansal bir zorluk yaşıyorsanız ondan da kurtulacağınız, kariyerinizde de sağlam bir konum oluşturacağınız genel bir ay, çok iyi yani. Şimdi sağlığa bakacak olursak burada özellikle göğüste sıkışma, akciğerlerle ilgili sorunlar ya da sırt ağrısına dikkat ediyoruz. Ee, ama çok önemli bir hastalık olmayacak. Hatta ayın ikinci yarısı çok daha iyi olacak sizler adına. Ee, şimdi burada vücudunuza zaman ayırmadığınız için biraz bu sizi tembelleştirebilir. Yani günlük rutininiz biraz düzensiz olduğu için hatta biraz kilo alabilirsiniz. Yağlı yiyecekler, aşırı kızarmış yiyeceklerden kesinlikle kaçınmanızı öneriyorum. Fiziksel bir sorun varsa ve bu sizi rahatsız ediyorsa kesinlikle hemen ne yapıyorsunuz? Doktora başvuruyorsunuz. İlişkiler alanına bakacak olursak sevgililer on numara, sı-, e, ilişkilerde sıcaklık ve sevgi duygusu, e, ön planda olacak. Birbirinize çok daha yakın olacaksınız. Çok mutlu olacaksınız ve çok fazla vakit geçirmek isteyeceksiniz. E, hatta ayın on üçünden sonra da, e, aranızdaki bağ iyice kuvvetleniyor sevgili oğlaklar, onu da söyleyeyim. İlişkiye olan güveniniz zaten vardı da daha çok artacak yani. E, şimdi sadece ayın on üçü civarı e, böyle ilişkilerde biraz bir gerginlik olabilir. Ufak böyle bir olay yaşayabilirsiniz ama geçiyor yani.
Ee, şimdi bunun haricinde evliyseniz e, sizin ve eşinizin arasında çok büyük bir disiplin olacak. Satürn nedeniyle özellikle ayın ilk yarısında. Birbirinize biraz daha önem verecek. Çok daha böyle bir birbirinize disiplinden kastım, birbirinize aşırı itinalı davranacaksınız yani. Yani ekstra özverili, ekstra fedakar bir bakış açısı diyeyim, öyle ifade edeyim yani. Ee, bunun haricinde çocuğunuz varsa çocukların biraz yanında olmanız gerekecek. Çünkü akademik anlamda ya da işte ders anlamında bir böyle ufak böyle moralleri bozulabilir. Yanında olmanız gereken çocuklarınız esas yani bu evli çiftler için. E, aileye bakacak olduğumuzda ailevi sorunlar bu ay yok. Oğlaklar en çok ailede böyle bir bıdı bıdı yapar ama ya bu ay onu yaşamıyorsunuz. Çok güzel olumlu etkiler var. E, evinize bol bol misafir gelebilir. Aile içi bir koşuşturma yaşayabilirsiniz. Ee, özellikle ayın ikinci yarısında aile çok çok daha huzurlu olacak. Stres varsa o azalıyor gitgide. Aile içi karışıklıklar da gideriliyor. Özellikle siz ve kardeşiniz arasındaki ilişkiler daha da sağlamlaşıyor sevgili oğlaklar. Evet, çok güzel bir ay sizler için, özellikle finansal ve kariyer anlamında. Ee, Aralık'ta yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Ee, videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.